Ayşe Tolga İyi Yaşam YouTube kanalından hepinize tekrar merhaba. Etkili iletişim ve zarafet üzerine Gökhan Dumanlı ile beraber keyifli sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi başka bir konu daha var Gökhan'cığım. Bence en önemli konulardan bir tanesi kadın erkek ilişkileri.
Allah geliyor. Müthiş.
Ve şöyle bir şey, biliyorum artık biz dijital çağda yaşasak da insanların buluşması kolay olsa da bence o kadar da kolay değil.
Değil.
Çünkü insanlar bence hala eşlerini arıyorlar, ruh eşlerini arıyorlar ve sürekli olarak randevuya çıkıyorlar.
Hem de nasıl?
Fakat ilk randevuda karşı cinsi etkilemek için neler yapmalıyız ya da nasıl başarılı bir ilk randevu geçiririz?
Kesinlikle. Müthiş. Anlatmaktan ve konuşmaktan çok keyif aldığım bir konu. Hatta iki bin on yedide bu konuyla ilgili özel, e, seminer ve workshoplarımız da olacak. E, evet, çok doğru söylediniz. E, hakikaten dünyada bu arada hani sadece böyle hani bi-, bizde Avrupa'da değil, Amerika'da da hala kadın erkek ilişkileri için çok kafa yoruluyor. Çok önemli workshoplar yapılıyor. E, ve, e, baktığımızda da herkes arıyor. Gerçekten ruh eşini, hayat arkadaşını, e, ama bir taraftan da büyük bir yalnızlık var. E, bu noktada ben yine şuradan başlıyorum. Bir kere geleneksel olan her zaman iyidir. Bir kere geleneksel olan bir takım tavırların, e, tekrar, e, özüne dönmemiz gerekiyor bu noktada. Her ne kadar teknoloji başka bir noktaya taşımış olsa da, sosyal medya olmuş olsa da, hayır efendim, hala daha mesela bir, hep deriz ya biraz gizemli olun diye. Evet, biraz gizemli olmakta her zaman fayda var. Tanıştık, buluştuk. E, ilk yemeğimize çıktık mesela. O noktaya kadar geldik. İlk yemekte buluşulacak. Bir kere ilk yemekte hemen, e, geçmiş yaşantınızdan bahsetmek, özellikle geçmiş ilişkilerden bahsetmek yapacağınız en büyük hatalardan biri olur. Çünkü karşınızda sizinle gelecek kurmak isteyen bir insan var. Sizin, e, o noktadaki geçmişiniz karşı tarafta herhalde unutamadı gibi bir imaj yaratacaktır ve çok büyük bir olumsuz ve çok büyük hatalardan biridir.
Ondan bir önceye gelmek istiyorum. Biraz daha eski kafalı olduğum için soruyorum.
Lütfen.
Evet, biraz tanıştık, şey yaptık. Bence erkeğin kadını evinden alması arabasıyla daha hoş değil mi?
Allah. Çok.
Herkes kendi arabasıyla mı gelecek oraya? Onu merak ettim.
Müthişsiniz. Evet, oradan başlayalım aslında. Çünkü çok altını çizdiğim bir konu.
Hı hı.
Bir kere lütfen ilk buluşmaya giderken erkek gelsin ve kadını, e, bulun-, bulunduğu noktadan alsın. Çok önemli hareketlerden bir tanesidir. Tabii ki son tahlilde herkes de kendisi de gelebilir. Hani, e, o da yanlış değil ama, e, lütfen buna, e, kadın, e, imkan ve fırsat versin.
İşte ben mesela benim için size bir tüyo vereyim şimdi, iyi yaşam tüyosu. Benim için çok negatiftir. Nasıl geldiğimiz de önemlidir. Eğer erkek bana bunu bırakırsa ben o randevuya gitmemek için elimden geleni yaparım. Çünkü zaten e, orada değil yani o davranış kalıbında değil.
Harikasın. Evet. Kesinlikle doğru. Çünkü oradan başlıyor.
Aynen.
Hatta, e, size bırakıyorsa mesela, erkek kadına bırakıyorsa nerede buluşalım? Hayır. Ben diyorum ki hanımlara,
Yemek yiyecek. Aslında orada Yani yemek yenecek mekana erkek karar vermeli.
Eh,
O organizasyonu yapmalı.
kesinlikle.
Kadın da o almalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Hocam ne diyorsun?
Kesinlikle. Tam olarak bu.
<laughs>
Bunlar çok önemli. Bunları da böyle her yerde hep böyle büyük büyük puntolarla bahsetmek istiyorum. E, çünkü e, bu aynı zamanda erkeğin özerklik duygusunu güçlendirir. Bir şeyi organize etme, e, o e, gidip kadını bulunduğu noktadan alma, o planın bir parçası haline getirme erkeğin özerkliğidir. Çünkü erkekte yeterlilik duygusu çok önemlidir. Bu tarz hareketler ve bunların erkeğe bırakılması demek erkeğin yeterlilik duygusunu güçlendirir. Baktığımızda zaten erkek kendini yetersiz hissettiği noktada bir ilişkiden e, yok olup gidiyor, kaybolup gidiyor. E, kadında da değerli hissetmesi çok önemlidir. Önemli ve değerli hissetmesi çok önemlidir. E, bu hareketi erkek yaptığında kadın da zaten değerli ve önemli hissedecektir. Geldik. Hanımefendi çıktı evden. Erkek arabasının dışındaydı zaten. Kapısını büyük bir özenle açtı. E, bindi e, kadın. Erkek geçti hemen direksiyona. Güzel bir mekan ayarlanmıştı. Hatta mümkünse önceden erkeğin mutlaka bildiği, denediği, gittiği, hatta kendisini tanıyansa, şimdi bizi beyler de izliyor çünkü. Erkekler için de bu da önemli bir tüyo. Sizi mümkünse tanıyan insanların olduğu bir yere giderseniz o karşılamada, o uğurlamada ve o hizmette ekstra bir puan alacaksınızdır. Kadının da hoşuna gidecektir bu.
Tabii ki, tabii ki.
Kimin hoşuna gitmez? İtibarlı müşteri hissini yaşamış olursunuz ve yaşatmış olursunuz yanındakine.
Aynen.
E, tabii bu noktada e, restorana geldiklerinde e, yer gösterici varsa önden yer gösterici gider masaya kadar. Hemen ortada kadın vardır, erkek en sondadır.
Hı hı.
Yer gösterici yoksa erkek yarım adım önde gider kadından.
Hı hı.
O yola masaya kadar giderken bir engel varsa kadına o engelleri aşmak ve hemen masaya geldiklerinde sandalyesini çekip kadının oturmasını sağlamak için.
Hı hı.
Her zaman karşılıklı oturmalı çiftler, kadın ve erkek. Hemen erkek de karşısına oturdu. E, menüler geldi. E, hemen kadının siparişini sorması gerekiyor erkek. Kadın hiçbir şekilde restoranda garsonla iletişim içerisinde olmaması gerekir. Her zaman e, erkek kadına soracak, işte siparişine karar verdin mi diyecek. O da verdiğini söyleyecek. İşte örnek veriyorum, bir tavuk istedi, tavuk ızgara, işte bir e, içecek istedi. E, garsona erkek göz temasıyla masaya çağıracak. Göz teması. Şefim pardon, parmak şıklatmak bunlar yok, bitti. Yani artık bunlara çok kızıyorum.
Ona gülüyorum şu anda. Neden güldüğümü fark ediyorsun herhalde.
Evet. Çünkü var ve çünkü hala daha hani bu böyle bir e, bu tavırlar sanki böyle bir göze çarpıyormuş gibi.
O güzel bir şey gibi, tavır gibi algılansa da e, kebapçıda erkek arkadaşlarımıza doğru bir tavır olabilir, değil mi?
Evet.
Masaya ederken ama bir hanımı etkilemek istiyorsak değil.
<laughs> Aynen. Aynen.
Peki şöyle bir şey olabiliyor. Menüyü alıyor beyefendi mesela. İlk başta hemen kendine bir şey söylüyor.
<laughs> Eee, az önce sizin söylediğiniz şey var ya, o olayın içinde değil beyefendi. Hala olayın içinde değil.
Aynen.
Eee, o yüzden karşısındaki kadının böyle birkaç hareketini yakalarsa bir dakika bu noktada gerçekten e, büyük bir soru işaretiyle devam etmesi lazım görüşmeye.
Bu noktada biraz daha sanıyorum biz bu bilgileri erkekler için veriyoruz. Kadınlara da erkeklerden ne beklemesi gerektiğini anlatıyoruz. Doğru mu Gökhan'cığım?
Biraz öyle aslında. Biraz öyle.
Doğru.
Tam olarak öyle aslında.
Aynen. Aynen.
G- geldi menü, bakıldı. Karar verdiyse kapatıyoruz. Bu çok önemli bir bilgi.
Hı
Kapattık. E, kadına sorduk. Garson geldi. Siparişler verildi. Önce hanımefendininki verildi. Erkek söyledi garsona. Sonra kendisininkini söyledi. Garson gitti. Orada bir sohbet başladı. Eller yine lütfen masanın üstünde olsun bu görüşme sırasında da. E, işte burada o sohbet kısmında e, bir anda da her şeyi de anlatmamak gerekiyor. Geçmişten bahsetmeyelim dedik, geçmiş ilişki, ama bir anda da işte şunlardan hoşlanıyorum.
Hoş, kendisi karakteriyle ilgili hoş şeyleri paylaşması, hobileri, zevkleri, beğendiği şeyler, mutlu eden şeyler.
Tabii. Aynen öyle. Evet, mesela işte büyük bir e, rahatsızlık geçirmiş olabilir kişi. E, büyük bir sıkıntı yaşamış olabilir, maddi manevi. Hemen bunlardan ilk görüşmede bahsediyor olmak karşı taraf için biraz rahatsız edici olabilir. Çünkü ilk buluşmada biraz daha pozitif olan e, olaylardan, durumlardan bahsediyor olmak o algıyı biraz daha yüksek enerjide tutacaktır. Çünkü bir anda negatif konuşmalardan başladığımızda karşı taraf çekinecektir.
Bir de tabii ben kendimce bir şey ekleyeyim bir kadın olarak. Eğer maddi işiyle ilgili maddi başarısızlığından bahsediyorsa yeterince güçlü bir erkek değildir imajı oluşur. Bana göre bir erkek problemleri masaya getirmemesi gereken bir erkektir.
Çok doğru.
Doğru mu?
<laughs> Doğru.
<laughs> Dolayısıyla hele ilk randevuda bunu yapıyorsa zaten o yani bir daha asla görüşmeyeceğim kişilerden bir tanesi.
Şahane.
Çünkü bunu kendi başına halletmesi gerekiyor bana göre.
Aynen öyle. Çok doğru.
Bir kadınla değil başka birisiyle paylaşması gerekiyor. Sanırım bunlar da biraz unutuldu Gökhan.
Konuşmuyoruz artık çünkü. Paylaşmaktan birazcık artık çekinir olduk. Çünkü özellikle de böyle sosyal medya çıktığından beri herkes oraya en iyi halini sunduğu için arka planda e şimdi ben bugün en iyi halimi sundum. Çok neşeliyim, çok güçlüyüm, e, çok iyiyim imajı verdim. Şimdi akşam buluştuğumda ben çocuklara, ya çocuklar şöyle bir durumun içerisindeyim mi, e, anlatsam mı anlatmasam mı şeyleri yaşamaya başladık. Halbuki böyle değildi. Eskiden insanlar daha çok konuşurdu, birbirlerine gidip gelirlerdi, anlatırlardı. En büyük şifa kendilerinde. Şimdi WhatsApp'tan antidepresan tavsiyesinde bulunuyoruz birbirimize. Yani iş oraya kadar geldi. E, ilk buluşmada erkeğin e, popülaritesinden, varsa böyle bir sosyal çevresinden, ekonomik durumundan, sahip olduğu e, maddi imkanlardan bahsetmesi de kendisini ispat etme çabası içerisinde olduğunu gösterir. E, bu da yine bizim hiç istemediğimiz özelliklerden bir diğeri. Bence siz burada bir şey lütfen.
Gene gülüyorum gene bildiğin gibi. Gerçekten öyle yani hani böbürlenmek gibi geliyor ve o da çok şey küçük e, küçültüyorlar kendilerini ama sanıyorum bence hayattan bahsetmek, müzikten, hobilerden, hayata ve insanlığa ilişkin şeylerden bahsetmek gerekiyor.
Evet. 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 Evet.
Bence en önemli şey de kadına soru sormak ve onu merak etmek. Ne diyorsun?
Kesinlikle. Yani
Yani sen neler yapıyorsun? Daha çok sürekli olarak kendinden bahseden bir insandansa karşı tarafın ne yaptığını bile seninle ilgileniyorum, e, varlığını fark ediyorum demek diye düşünüyorum.
çok doğru. Özellikle ilk buluşmalarda e, erkeğin kadına daha fazla konuşma hakkı vermesi, yani soru sorması demek seni önemsiyorum imajını verir. Az önce söylemiştim ya, kadın değerli ve önemli hissetmek ister. E, ilk buluşmada bunu yapacağınız tek yer ona soru sormak ve onun konuşmasını kendisini daha fazla ifade etmesini sağlamak. Tabii ki bu demek değil ki erkek sussun. Tabii ki bu karşılıklı bir diyalog süreci ama bu noktada kadına tam da söylediğiniz şeyin yapılması ve onun karakterini tanıyor olması çok önemli. Ben erkeklere hep şu tüyoyu veriyorum.
E, bir kadının her zaman babasıyla olan ilişkisi çok mühimdir. Konuyu oraya ufaktan bir getirebilirseniz, babasıyla olan ilişkisinden tüyolar alabilirseniz aslında onun ideal erkek profili nasıldır sorusunu aslında hemen hemen yüzde elli yanıtını bulmuş olursunuz. O yüzden de biraz buna dikkat etmeleri önemli diye düşünüyorum erkeklerin.
Erkeklerden bahsettik. Şimdi kadınlara gelelim.
Gelelim.
Kadınlar etkili bir karşı cinste etkilemek için neleri yapıyorlar, neleri de yapmamalılar. O da önemli değil mi?
Peki. Kadınlar özellikle bu iletişim sürecinde ilk buluşmalarda abartılı hareketlerden kaçınmaları gerekir. Bazen onlar da kendilerini göstereceğim diye böyle abartılı hareketler yapabiliyorlar. Ve telefonuyla çok oynayanlar oluyor. Bunu yapmasınlar ama e, lütfen araya girin.
<laughs> Geliyorum şimdi.
Bir, bir, bir noktada buluştuk bence. Bir noktada buluştuk.
Var var. Ya gerçekten şey e, sanıyorum biraz daha etkili e, şey fazla mesela aşırı yüksek gülme, şuh kahkahalar, işte şey fazla e, tutmalar, ondan sonra ne bileyim fazla öne doğru eğilmeler ve bence çok yanlış bir şey var, kıyafet.
Evet, tam ondan bahsediyorum. Tutmalar, eğilmeler.
Yani günümüzde sanıyorum Kardashianlar sağ olsun garip bir dekolte anlayışı getirdiler.
Evet. Ne yazık ki.
Şimdi artık günün hangi saatinde olursa olsun garip bir makyaj, yani gece makyajı diye bir şey vardı, artık o gündüze taşındı.
Taşındı.
Gece giyilecek kıyafet vardı, gündüze taşındı. E, Bence karşıdakinin üzerinde iyi bir intiba uyandırmak için kim olduğunu gösterecek kıyafetler var. Yani ilk randevuda bence bir kızın çok dekolte, özellikle göğüs dekoltesi ya da mini etek giymemesi gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet, evet. Aynen öyle. Hafif meşrep bir hava yaratıyor.
Yani bilmiyorum tabii.
Açık konuşmak gerekirse.
Aynen. Karşı tarafa erkek ne kadar onunla ilgili romantik hayalleri olursa olsun öyle bir mesajı veren bir kız sonuç olarak başka bir şey olacaktır.
Kesinlikle.
Onun dışında sanıyorum en önemli şeylerden bir tanesi içki içmek.
Ah, Allah.
Bilirsin bir tane en önemli şey şudur. Eskilerde e, rakı adabında bile vardır. Erkeğin bardağın dibi incedir, kalın bar, bar, kadının bardağın dibi kalındır.
Kalındır.
Neden? Çünkü hanım daha yavaş yavaş, daha dozunda, daha yavaş içmelidir ki daha kolay sarhoş olur yapısı gereği.
Evet, evet.
Dolayısıyla benim de söyleyeceğim şey bu hanımlar ilk randevuda çok fazla içmeyelim, biraz yavaş içelim.
Söyledim.
Çok ağır makyaj, çok ağır parfüm kullanmayalım. Çok dekolte kullanmayalım, çok yüksek konuşmayalım.
Kullanmayalım.
Telefonumuzla sürekli ilgilenmeyelim.
Aynen.
Ben de kızlar tarafını senin için söylemiş oldum.
Şahane oldu. Yani tam olarak işte o abartılı hareketlerin hepsi sizin bu söylediklerinizin içinde gizliydi. Çok önemli oldu. Ben de rahatladım. Bunları hep bir yerde söylemek istiyordum. Şahane, sizden duyulması daha da etkili oldu bence şunu.
Ama neler yapabiliriz onu da söyleyebilirim. Eğer e, beyefendi bizi evden alıyorsa tabii ki her zaman giriş çok önemli Gökhan'cığım. O yüzden nasıl girdiğimiz çok önemli. İlk kez tanışıyorsak eğer kişiyle direkt o kişiye karşı yürüyüp gerçekten en iyi şekilde selamlaşmak.
Evet.
Hatta gerekiyorsa tek yanağından öpmek, memnun oldum diye.
Harikadır. O müthiştir.
<laughs>
O, o, o an erkek ne yapacağını asla bilemez.
Şeyli bir samimiyet, böyle kibar ve klasi bir samimiyet.
Evet, mesafeli samimiyet diyorum ben ona.
Ee, onun dışında da gerçekten her zaman e, iletişim. Yani bence bir hanımın erkeğe destekçi olduğunu göstermesi için vücut dili çok önemli. Sana dönüyüm ve senin e, seni dikkatle dinliyorum.
Evet.
Anlattığın her şeyden de çok ilgileniyorum. Başım hafif yanda, genelde de çok iyi dinlerim.
Aynen öyle. Evet, işte bu kadar.
Aynen.
Bunları uyguladıklarında e, her şey çok yolunda ve dozunda gidecektir. Bunu unutmasınlar. Yine söylediğiniz gibi e, kim olduğunuzla ilgili mesajın üzerine yoğunlaşın lütfen. E, dikkat çekmek e, olmasın ilk amacınız diyelim.
Çok keyifliydi. Sana çok teşekkür ederiz.
Harikaydınız. Müthiş diyorlardı.
Bizim anlatacak çok şeyimiz var.
Çok.
Daha sonraki videoları takip edin derim ben.
<laughs>
Şimdilik hoşça kalın.